Teşekkürler, hoş geldin.
Merhaba canım. Kolay gelsin.
Sizinle böyle tanışmak istemezdim.
Belediye başkanının altındayken burada hastanede çalışıyor.
Ben bizimkiler yanmış. Ben başkalarının cenazesini kurtarıyorum. Ay. Ben başkalarının yanıklarını tedavi ediyorum. Benimkiler yanmış, kül olmuş. Ben onlardan üç gün haber alamadım. Ulaşım yoktu. Hiç elektrik, su, hiçbir şey. <laughs> Ulaşım. Yollar kapalıydı, ulaşamadım hiç. Biz hiçbir şeyden haber alamadık. <laughs> Ben de bizimkiler oradaymış, hiç haberim yok. Altında kalmış enkazın.
Kanser hastası annesi.
Annem, evet. Annem de kanser hastası. Onun da tedavisi.
Gidelim üç dört tane ben dedim oy. Allah'ın vergisiyle ölmedi yine ben. Oy ne diyeyim Allah kurban oy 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 oy. Oy ben ne diyeyim? Ben ne diyeyim? Ben ninem yanan ölenler. Oy kurban. Ben ninem kurban. Nerede kalayım kurban? Bir tane gidelim üç dört tane ben ne diyeyim? Nerelerde kalayım yavrularım? Bir şöyle saatlamadım bile. Ben ne diyeyim yandı dertlendi yavrum. Yavru canlarım kurban yavru.
Anneciğim sakin ol, tamam mı canım?
Oy ciğerim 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 diye içinde duramıyorum. Yeter kalan koyurun beni oy. Beni ağlatmıyor kız kızı kemine yavrular. Oy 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 oy. Oydun beni yavrum.
Anne sen de hastasın, tamam.
Oy ciğerim.
Annem
Anne tamam.
Oy ciğerim.
tedavi.
Oy ciğerim. Ciğerim. Oy ciğerim. Torun da onları bastırıyor. Torun da daha tatlı.
Seni gel içeri alalım. Sen ayakta durma gel.
Oy yanıma gelin de acı olur.
Yok bir şey olmaz. Gel ayakkabılarına gel.
Yok hayır çıkartayım çıkartayım.
Gel. Yok yok bir şey olmaz gel.
Yok çıkart. Ya hiç Bir saniye, bir saniye.
Gel.
Siz şimdi ayakkabılarınızı çıkartıyorsunuz. Ben de çıkartıyorum. Misafirimin anam oy. Bir karga istiyorlar da verecek yer arıyorum oy. Ölümünden aramıyorum da yandıklarına kül oldum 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 oy. Öldürdü de ben ayla kurtulayım bu dertten oy. Oy ben kanserdim ölsem ne vardı? <laughs> Oy. Oy ciğerim oy. Oy ciğerim oy. Melis, Beren, yarın Cuma gel. <laughs> Dayanamıyor mu bu ev yıkılmış bunun da? Yanıklar ayla yandılar. Ağzıma bir pençe gül koymadılar bir de ki bir koyuyor. <laughs>
Evet.
Anacığım.
Bizim evet Elbistan'daydı onlar.
Uyandı böyle ciğerim.
Babam onların çocuklarına bakıyordu. Burada Nurhak'taydık.
Uy ciğerim ciğerimde ciğer ciğer ciğercide durup
O da ikinci depremde olmuş yani hani.
Evet, daha çok ikinci depremde hem
yedim oy. Üç tane de
Evet o
yollar kapalı, tabii ulaşılamadı.
dağlarda inledim Melis'im oy oy oy
o
Çok kişinin haberi
yavrularım
çok kötü oldu.
olmadı.
Birinciden zaten hani haber aldık. İyilerdi, dışarı çıkmışlardı da.
Evet.
On dört yaş attım birini.
İkinci depremde ya buraya
İkinciden sonra zaten
Birini dokuz yaş attım.
geleceklermiş Nurhak'a.
<laughs> Öyle diyorum ben Allah'ım Mehmetlerim yedim size geldi bana.
Ee, girmek işte eşya alalım. Hani soğuk hava burada çünkü kar kıştı montlarımızı.
e, o zaman tabii çok eksi yirmilerden fazlaydı.
Yani bir de herkes girdi. Yani bir tek onlar değil yani herkes girmişlerdi.
Tabii tabii.
O da tam şeyde merdiven boşluğunda yakalıyor. Ablam görüntülü konuşuyor tam o sırada yani.
Oy. Ben ne ederim kurban?
Telefon eline düşüyor.
Ben ne ederim?
Yani öyle. Sonra da zaten bizim sonradan hani haberimiz oldu tabi bu bilgilerden de.
Bir kendimiz dövecek yer yok da gene de misafirimin içerim oğlum oy.
Biz üç gün ulaşamadık yani.
Benim içimde yağlarım birbirine
Ulaşılmamış, evet.
Evet üç gün çok yani yardım da gelmedi.
çay burada yemek verdi.
Ya birçok yerden zaten şey inmedi de yani işte üç gün dört gün sonra.
Ha ha aynen. Ben üç gün hastanede yani e, hastanede geçirdim ben ikinci depremi de zaten.
Kurban.
Çocuklarım başka evdeydi, eşim başka yerde.
Beni götürün diyorum saatin Mehmet'in yanına bana bir kap versin şurası oturacak diyor.
Üç gün boyunca iki tane doktorla falan yani yardım da gelmedi. Üç hemşire çalıştık yani.
Evet.
E, Elimizden gel elimin altında çok kişi yani gitti.
Gene görmeye ağzına dişler bile
Gitti.
Yapacak bir şeyim yoktu yani hani.
tutmaz oldum. Uy ciğerim, uy ciğerim, uy Melis
Evet.
Eh, ulaşım şey olmayınca zordu yani.
Melis'ten anan öleydi Melis.
Tabii ulaşım o zaman yollar da kapandı.
Biz
O iletişim de yoktu.
arkadaş ya bir de şeydi hani yollar çatladığı için geçemiyoruz.
İki tane torunum beni yiğit öldürürdü.
Hastaları gönderemedik yani fay hattı fay hattı nedeniyle de şey oldu, yarıldı yani.
Tabii tabii öyleymiş. Yollar hem kar nedeniyle bir de tabii çok da kar yağdı. Evet evet soğuk da vardı.
Ebe dedi daha on üç sene Allah seni bana verse yeter dedi.
Yani biraz her şey üst üste geldi canım ya.
on üç sene.
Aynen öyle.
Kız on üç sene sonra beni kapıya mı? Yok yok ebe dedi.
Yani biz sonra ben
Yani
Biz veririk okuruk dedi.
arkadaşlardan hani haber a- bekliyorum. Lütfen arayın, ulaşamıyoruz biz diye.
Avukat oldum dedi. Babamı da mahkemeye verdim. Biliyor aldı ya dedi.
Onlar da hani doktor bey gitmişti, arıyorum ama telefonu çalıyor, açan yoktur demişti. Biz o zaman anlamıştık zaten hani şey
evet evet.
Kurban ne diyeyim
olduğunu ama çok geç yani yap
İlet, iletişim
bana bir ot verin
gitse gittim ama
de- evet
ne diyeyim.
yine geçti yani enkazdan.
geçti.
Tabii bir umut bekliyordum. Keşke yanarak olmasaydı da bir cenazesini
Aha şu olmasa.
Ya işte muhakkak muhakkak ama işte
alsaydım. Yani o beni çok kötü yaptı yani.
O Allah'tan gelik derdim.
Yanmadan olsaydı yani.
Elimi alırdım
doğru.
Ben parçalarıyla teşhis edebildim yani hani hepsini.
bir saatte öperdim suratlarını. Araçtaydım biz.
Yapacak bir şey yoktu tabii orada ama herkesin başında,
Ben Allah onu kurtardı da onları alır.
Evet evet biraz
herkesin, bütün Türkiye'nin başı sağ olsun ne diyeyim. Çok zor.
maalesef. Yani
Çok zor. Acınız çok büyük.
Neydi?
Acınız. Şimdi acıyı yaşayan bilir. Biz bu acıları ama acıları hep beraber elimizden geldiğince inşallah.
<laughs> İnşallah kurban. Kurban inşallah inşallah. İnşallah bana bir göz yer verin şöyle içeri gireyim adım ağlayayım başka bir şey istemiyorum hiç.
Tamam. Tamam. Elimizden geldiğince yapacağız bu acıları.
<laughs> İstemiyorum.
Acıları yok edemeyiz ama hep beraber söz veriyorum. Elimizden ne gelirse sizin bu acılara rağmen ne yapabileceksiniz?
Sen bana söyle. Bana iki gözcağız yer verin.
Tamam.
Şu gelenimi yer alayım. Şöyle şöyle oturayım çoluğuma çocuğumun gözümü alayım. Bir tek bir gövdemin tüyü oğlan dün delirtti buraya şeye vurulduğunda. <laughs> Oğlum yiğit ol kurban anan dedim.
Tamam.
Oğlum yiğit ol anan kurban bir şey olur da sana dedim. <laughs>
Evet. Çok şey.
zamana ihtiyaç
Götürüyorsunuz beni.
Işını vardı, tam da ışınına denk geldi yani. Işın tedavisi görüyordu. O da Maraş'taydı. Biz ondan da haber alamadım ben zaten.
Ben hemşire hanım size şunu söyleyeyim. Siz de biliyorsunuz deprem gerçekliğinin önüne geçemeyiz ama şu depremden sonra dört gün sizlere yaşatılanlar, kurtarılabilecekken kurtaramadıklarımız ve bu acıyı siz çekiyorsunuz. Ee, hani boynumuzun borcu olsun deprem sonrasında e, bir daha hiç kimsenin bunları yaşamaması için ve siz e, acınıza
Üç gün üzerine bir tane cenaze orada çırpınıyorsun, bağırıyorsun
aynen,
Değil mi?
ya bir tanesi gelmez mi
Bir şey yapamıyorsun.
aynen.
kepçe? Orada yangın çıktı.
Kepçe var ama şey, kullanım
Ben o babamın yakışını gördüm.
Süt karşıla gibi güzel doğal.
Ay, fazla konuşuyoruz ama sağ ol, muhakkak doğal da çok fazla geldi. Şey, birer sütü içtik zaten.
Olduğu kadar. Çok kaynatıyor zaten.
Yok yok, açtan değil canım. Ya fazla şey oldu.
Yok yok.
Orada benim bana kendimden sokayım elin kapısına varmayın.